Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin kamera arkasından oyuncularımızın yepyeni eğlenceli görüntülerini getirdim. Dizinin sevilen oyuncusu Kuzey Gezer'den muhteşem kareler, yepyeni görüntüler geldi. Kamera arkasında Şahin karakterini canlandıran Alperen Çankaya ve Sahra, Güzeller Güzeli Sahra'dan muhteşem görüntüler geldi. İşte sette kamera arkasında eğlenceli vakit geçiren, birbirinden güzel kareler paylaşan oyuncularımızın yepyeni paylaşımlarını, setten gelen eğlenceli görüntülerini sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Dizinin Şahin ve Nare karakterini canlandıran oyuncularımızın birbirinden eğlenceli muhteşem karelerini getirmeye devam ediyorum. Dizinin sevilen çiftinden olan Dilan Doğer ve Atakan Özkaya'dan da yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Dizinin en çok sevilen karakterlerinin birbirinden güzel karelerini bir araya toplayarak sizler için paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de setten gelen yeni kareleri, kamera arkası paylaşımları anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere.